Take the L.
Şaban!
Gene beni çağırıyor. Ne?
Gel!
Geleyim hocam.
Sen söyle bu sporun adını!
Sakın güleş olmasın.
Saçmalama! Severim seni Şaban.
Sağ olun.
Onun için biraz ipucu vereyim, hani böyle. Hüa! Hüa! Hua!
Anladım, boks.
Deli etme beni! Hani yavrucuğum, televizyonda oynuyor.
Bonanza.
Değil! Hani hocası var, böyle.
Ha, Charlie'nin melekleri.
Salak!
Tabii kolay yolu seçtik, acıyı geçtik.
Kirlaşık kafaları.
Get off my car!
Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Açtım baktım. Hamsi yoktu tavada. Başladım.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Gangnam
Gonna get here sitting next to you. But after all I've said, please don't forget.